Herkese merhaba coffeelerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ailemize katılıp videoyu beğendiyseniz başlıyorum. Biliyorsunuz ki P U B G ile BLACKPİNK arasında eskiden de bir etkileşim vardı. How You Like That temalı P U B G ve Lovesick Girls şarkısı oyunda çalıyordu. Şimdi Ready for Love'un yakın zamanlarda çıkacağı ve P U B G'da olacağı konuşuluyor. on dokuz Temmuz'da olabilir. Rose P U B G'da oyun başlangıcında seslendirme yapıldığı düşünülüyor ve bence Rose'nin sesine cidden benziyor.
Running away, running away. Stop.
P U B G'da BLACKPİNK Coachella sahne kombinleri de oyunda yer alacaktır. Evet aşklarım, düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum, bir sonraki videoda birlikte olalım, hoşçakalın.